Dostlarım, bugün sizlerle birlikte inceleme yapacağız. Bu arada Atom Yusuf kanalını yeni açtım. Yani yeni videolar çekiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Mopal marka bir kulaklığı inceleyeceğiz arkadaşlar. on milimetre uzunluğu var. Şöyle bir açılışı var. İtiyorsunuz. Çıkıyor. Bu kaba arkadaşlar. Şu gerçek kulaklık yani. Gerçek kulaklık bu arkadaşlar. Şu üstten açılışı var. Ben daha önce bir açtım. Bir bakayım dedim. Şöyle alt şeyi bu. Kitapçığı şöyle göstereyim direkt. Şöyle çıkıyor arkadaşlar. Bu yani. on sekiz T L bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Bu kulaklık arkadaşlar Neon marka. Turuncu veya sarı gibi gözükebilir. Neon. Neon rengi. Ne markası? Şuradan çıkmıyor. on sekiz liraya kulaklık alırsan adamlar bildiğin taş gibi koymuşlar buraya. Heh. Evet, şunları şöyle ilerletelim. Kulaklık böyle. Şuradan bağlanmış bu arada. Şunu şuradan şöyle geçirelim. Nasıl bir şey ya bu? on sekiz liraya alırsanız olacağı bu. Zaten niye bir insan bunu alır ki? Bu arada markası Mopal. Mopal N, M P veya N P iki bin. Şöyle bir on milimetre uzunluğu var. Şöyle arkadaşlar. Bu yani. Hop, mikrofon var diyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Odaklar inşallah. Şöyle. Şimdi ben bir ses denemesi yapacağım arkadaşlar. Önce kulaklığı takalım. Bu ne ya? Oğlum bu ne? Şöyle açarsınız arkadaşlar kulağınıza göre. Şöyle takalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle konuşuyorum. Normal konuşuyorum. Şöyle koyalım yani. on sekiz T L bir fiyatı var yani. Böyle şey yapalım bir. Deneme yapalım.
Arkadaşlar bence almanızı tavsiye etmem yani. Ee, saçma arkadaşlar. Bu arada bakın. Ses geliyor mu bilmiyorum ama içinde cıngır cıngır ediyor. Kırık herhalde. Yok arkadaşlar, hiçbir şekilde almayın yani. Bu arada videomuz biraz kısa oldu arkadaşlar. Yani kulaklık incelemesi normal böyle şeyler. Atom Yusuf kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Like at, abone ol. Görüşürüz ve bay bay. Like'la ve tıkla, abone ol unutma.